Bursa Sınav Eğitim Kurumları'nın değerli öğrencileri, değerli velileri ve öğretmenlerimiz. Koronavirüs salgını nedeniyle içinde bulunduğumuz bu vahim durumu bir an önce atlatmayı temenni ediyorum. Öncelikle anaokulu öğrencilerimize aileyle birlikte bol etkinlikli günler diliyorum. Bu virüs salgınını çok fazla dile getirmeleri çok önemli. Çocuklarımız somut işlemler döneminde olduğu için bir takım soyut kavramları anlamakta güçlük çekebilirler. O yüzden el yıkama alışkanlığını mümkün olduğunca ön plana çıkarıp dengeli beslenmeyi ön plana çıkarmamız gerekiyor. Uzaktan eğitim programımız son hızıyla devam ediyor. Biz de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu nedenle tüm velilerimizin öncelikle öğretmenlerine güvenmelerini, bizlere güvenmelerini temenni ediyorum. Okula başladığımız zaman da bütün uzaktan eğitim verdiğimiz konular tekrar edilecek. Bu nedenle de hiçbir konu eksiğimiz kalmamış olacak. Hem İngilizce eğitimimiz hem ana dil eğitimimiz son hızıyla devam ediyor. Ortaokul gruplarımızda özellikle LGS ve 12. sınıflardaki YKS gruplarımızda şu anda hem uzaktan eğitim sistemimiz devam etmekte, hem Sınav TV sistemimiz devam etmekte, hem de kurduğumuz gruplarla çocuklarımızın öğretmenleriyle birebir soru çözümleri devam etmekte. Bu noktada da çocuklarımızın uzaktan dahi olsa çözülmeyen hiçbir sorusu kalmayacağını düşünüyoruz. Bu noktada da hem öğrencilerimizin hem de siz değerli velilerimizin müsterih olmasını diliyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın da bir açıklaması olacak tatil kararı ile ilgili. Ama ne karar çıkarsa çıksın sınav eğitim kurumları olarak biz her türlü karara hazırlıklıyız. Uzaktan eğitim süresi uzamış olsa dahi bu noktada gerekli önlemlerimizi aldık. Yüz yüze eğitim dönemi başladıktan sonra da tekrar söylemekte fayda buluyorum. Öğrencilerimizin hiçbir şekilde konu eksiği kalmayacak ve hiçbir mağduriyet yaşanmayacaktır. Bu konuda tüm velilerimize, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize sağlıklı günler diliyorum. Ülkemizin ve dünyamızın koronavirüs salgınından bir an önce kurtulmasını temenni ediyorum.